Merhaba arkadaşlar, ikinci yerden devam ediyoruz.
And the second half gets underway.
Bak bak bak, hakemin altından geçiyor top ya. Tövbe yarabbim tövbe.
Sergio Busquets.
İlk yarı, ilk yarı videosu yayınlanacak arkadaşlar.
Luis Suarez.
Merak etmeyin. Hadi, hadi bir atak gelsin. Ah Suarez.
Tore at them and just came up short. Doesn't get the pass he's looking for. Barcelona come into this game after winning El Clasico.
Oo, yalnız bu. Lan Arda Turan oynuyor mu acaba? Bir iki dakika bakmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Lan Arda Turan oynamıyor ya. Arda Turan'ı ben aldım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir dahaki videoda oynayacak o. Ha, sakattı o değil mi? Hatırladığım kadarıyla sakattı ya o.
It's a move that looked promising, but uh, eventually thwarted without doing any harm.
Hatırladığım kadarıyla sakattı o herhalde. Ulan arkadaşlar şeyde İspanyol maçında bir ara çok oyuncu sakatlandı ya.
Looks like a good ball through.
Bu oyunu bir elden geçireyim derken.
Steered out wide, but he won't reach that one.
Aha böyle olmaz ki abi. Topa niye yetişemiyorsun sen? Allah Allah.
Jordi Alba. Sergio Busquets is demonstrably the team's best dribbler.
Oo, pas atmasaydık keşke diyecektim.
Driving on now, what can they conjure from here?
Abi ayak koysan alırsın abicim ya.
Camacho.
Bir ayak koy bir şey yap ya.
Amrabat.
Sözde dünya devindesin abicim sen, olmaz ama.
Camacho.
Aa.
Barcelona with this handy-looking two nil lead. They are looking comfortable.
Arkadaşlar bundan bir önceki videoda şöyle çıkmışım. Ee, kusura bakmayın, şimdi böyle düz oturuyorum.
Amrabat. Duda.
Sanarsınız bir şey olacak.
Amrabat.
Yani arkadaşlar benden duymuş olmayın.
Oh, glorious footwork!
Benim dayım, bir dakika bir dakika. Heh, benim dayım arkadaşlar Beşiktaşlı ya, fanatik hem de fanatik.
It goes to show he is human after all. I think he's done very well to get into such a good position in front of goal, but he just couldn't put in the telling touch.
Böyle ee, maç olduğu zaman daha kaleye varmadan hadi oğlum hadi aha böyle şeye yapışıyor arkadaşlar, televizyona yapışıyor. Yani çoğu böyle fanatik insan görmedim ben hayatımda. Kamera ayarları varsayılan da arkadaşlar, e, hiç bozmayacağım.
Luis Suarez looks to slip it through.
Ee, çok istediğim paslardan bir tanesi.
Now here's the through ball.
Aç ortanı.
It's Neymar!
Oo, güzel kafa. Yalnız bir vole gelirdi oradan.
Delivery, no joy.
Bir tane vole gelirdi oradan.
Oh, they really wanted that. There's so many players in the box.
Bir tane vole gelirdi oradan.
Everyone's committed to attack now.
Ama Real Madrid'i arkadaşlar yenemedim bir türlü ya.
Duda.
Vallahi billahi.
Oh, he's come up against a brick wall there.
Heriflere yine Real Madrid'de yine büyük özellik yapmışlar arkadaşlar.
Mascherano goes on an adventurous run.
Yine büyük özellik yapmışlar. Vermişler Real Madrid'e.
Mascherano, nicely controlled.
Acaba yani Real'ci insan çok ya.
Mascherano, can he finish? It's come loose.
Bir voley atabilir diye düşündüydüm de. Şimdi bak.
Crosses into the area.
Aa, olmadı.
Away from immediate danger.
Fine defending there.
Aa, ama ay.
Ball's out on the left now.
Aman diyeyim ha beyler, dikkat edin. Çık, çık oradan, çık çık çık.
Luis Suarez made his mark on this game.
Aa, ıslıkladılar adam ya, niye?
Messi.
Daha adamı niye ıslıklıyorsunuz oğlum siz? Ayıp oluyor ama. <laughs> Topu alamadı ya.
Barcelona look to make a change here.
Arkadaş topu alamadı ya. Herif kaydı ama topu alamadı ya. Ulan var ya, cümbüşler sizi.
Camacho. Almost seventy-five minutes on the clock now. Here it comes. They really are proving themselves to be solid all over the field.
Cümbüş dermişim. Şimdi cümbüş.
And through to the goalkeeper.
Gol attığımda bir kere de cümbüş diyeceğim arkadaşlar.
Now it's Messi.
Ciddiyim bak, biraz saçma ama.
Defenders on the back foot. Neymar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ay ne bir şey.
Oh, that's neat.
Geçenlerde attığım şu Halit'te çektiğimiz video var ya. N T N G Halit Beren.
Out for a throw.
Başka kanaldan arkadaşlarım var mı diye soracaksınız.
Malaga as though they're about to make a change.
Var arkadaşlar. N T N G Halit Beren'den. Beren. O benim kankim oluyor. Onunla videolar video çektik arkadaşlar. Onu atmışım. on görüntüleme var. Arkadaşlar on görüntüleme var. Görüntülü on kişi izlemiş.
Sergio Busquets set up one goal so far.
Olsun. Gene de şükür on kişi izlemiş. Yani bir ayda on kişi izlemiş.
It's on the right now. What's on? Great run this.
Bu buradan hiçbir halt yapamayız.
He's covered quite a distance.
Adam yok ya orta açacak.
He's got options in the box if he gets his head up.
Ya iki adamın arasından topu geçiremiyor musun abicim sen?
Barcelona have time on their side now, as well as a two-goal lead.
Vallahi billahi iki adamın arasından topu geçiremiyor musun?
It is just about done.
Çıkar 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 çıkar. Heh.
Neymar. Neymar!
Oo!
Well, the ball's come loose and the chase is on.
Vur kafayı.
Oh, he would surely have scored there more times than not.
Yalnız kalede Ochoa'nın olduğunu da unutmuşuz ya. Arkadaşlar bu Ochoa'ya öyle gol öyle kolay gol atamıyorsunuz.
Aimed long and direct.
Yani.
Piqué looking to penetrate opposition lines.
Oo, ara pas.
Now it's Neymar. It's Neymar! And more and more and more.
Cümbüş.
And the lead is three. It is surely done.
İşte budur.
The contact was crisp and clean. That was just a rocket.
Dudakla oynamaktan bir türlü kurtulamadım ya.
Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper's up against it.
Neyse hayırlısı bakalım. Oo, Kamako. Eski bir Atletico Madrid'ti. Ulan arkadaş herifler ne çok oyun satıyor ya.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Herifler ne çok oyuncu atıyor, şey oyuncu satıyor ya. Krizden Kama şeyi mecbur sattılar.
Another piece of really good defending.
Ee, neydi ya? Falcao. Falcao'yu krizden mecbur sattılar. Bu arada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Falcao'yu krizden dolayı sattılar arkadaşlar Monaco'ya.
Fine defending there.
Yani ona bir şey demiyoruz, o mecburi.
Messi. And he's shown him a clean pair of heels.
Yoksa takım batacaktı.
Now it's Neymar. He's off on a marauding run.
Uuu, son anda direkten abi. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
And that's it. Barcelona, winners of a no contest.
Kendinize çok çok iyi bakın.
They just swamped their opponents in superior quality.
Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bu kanalı büyütmeyi unutmayın.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Well, I think when you score with your